Ya ben başlamadan önce bir kere şu ayrandan içeyim.
Hadi. Selam kaymak bacılarım, kardeşlerim, kendi bacı hissedenler. Selam kaymak bacılarım, kardeşlerim, kendi bacı hissedenler ve bu videoda kanalımıza abone olup yeni kayma tazecik kaymak lokumum olan herkes hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hayatım. Bugün çok güzel bir challenge yapıyoruz. İkinci Eco ile olan videomu izlemektesiniz ve buna like atan <laughs> like. Ve bu videomuza da like'larsanız ve bu videomuzda eğer ki 10.000 like'ı geçerse yeni challenge'lar gelecek. Çünkü aşırı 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 zor. Şimdi bu challenge'da ne oluyor? Hemen size anlatayım. Uno kartlarımız var elimizde.
<laughs> Neyse neye gülüyorum biliyor musun?
Peki bu uno kartlarıyla <laughs>
Ayağına.
soğumamış. Bu uno kartlarıyla birlikte bir challenge yapacağız. Acı challenge adı. Peki nasıl yapıyoruz? Bu elimde görmüş olduğunuz Adana'dan gelen çok çok acı olan pul biberimiz. Uno kartlarından kırmızı kart çıkarsa eğer Adana'dan gelen çok acı pul biberimizi yiyeceğiz. Eğer ki sarı kart çıkarsa bu elimde görmüş olduğunuz acı biber sosunu dökeceğiz. Bu Adana'dan gelen acı pul biber bunun 10 katı daha acı bir şey. Hiç yenilmeyecek derecede acı.
Ama biz bunu daha önce hiç yemedik ki, nereden biliyorsun 10 katı daha acı olduğunu?
Biminkine benziyordur diye düşünüyorum.
Yani biz şu o kadar acı ki yemeklere koyamadığımız için videoda yiyelim dedik.
Evet, videoda yayınladık. Aynen öyle. Mavi ve yeşil çıkan, eline mavi ve yeşil kart gelenler hiçbir şeysiz yiyebiliyor dümdüz. Bu artı 4 kart gelenler işte <laughs> yani şey oldu, yani çok kötü şeyler yaşandı bu artı 4 gelen ne yapıyor?
Bu artı 4 çok kötü.
Hem acı biber sosunu hem pul biberi hem de acılı şalgamı hep birlikte gömüyor.
Bunu karıştırıyorum. Diğer kartları da var. Onları da karıştıralım.
Diğer kartları da vereyim. Ve son olarak Joker gelirse eğer, Uno kartlarını bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle sayı olmuyor, değişik şeyler oluyor. Joker kartı gelirse de bir yudum ayran içme hakkı kazanıyoruz. Bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır bu anlattığım şeyden. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybeden kart çekiyor ve bakıyoruz. Tırnaklara bak. <laughs>
Yani karıştırdım böyle. Zaten karışıktı.
Hadi. 3 olan kazanır.
Sen de karıştır istiyorsan.
Boş ver. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. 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 Son bir. <laughs> Evet, sen bana şöyle kestim. Kestiğim yerden çektir.
Nasıl ya?
Ya hepsini böyle açamayacaksın ya.
Ha.
Daha kolay olsun ya. Ya Rabbim, her şeyimden bir hile.
<laughs> Nasıl ya?
İstersen sen de kes. Arkadaşlara da göster böyle, ben de arasından çekeyim.
Ama tamam.
Ne ama ne?
Çek.
<laughs> Güzel görünüyor.
İyi de onlar niye görsün ki?
Hani şöyle dedim. Ne bileyim, görsünler sonuçta.
Onlara da sürpriz olsun.
İyi tamam, hadi çekelim. Şu olsun.
Hayır, şansa bak ya.
Hiçbir şeysiz yiyorum.
Bir de şey, kartın üstündeki sayı kaç tane dökeceğimizi söylüyor.
Evet ve ben hiçbir şeysiz noodle yiyeceğim.
Beste hiçbir şeysiz çekti vallahi. Çok şanslı. Kartlar burada. Altta bir hile hurda döndürmüyorum.
Şöyle bir yudumluk, bir şeylik, lokmalık noodle alacağım hemen.
Karnım çok acıktı. Nasıl bir duygu Beste? Nasıl bir duygu?
Çok güzel. Açıyoruz, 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 açıyoruz.
Ben bundan çekmek zorunda mıyım?
Tamam. Hadi al. Al kır bakalım.
Çok korkuyorum acı yemekten ya. Tamam, kırdım.
Tamam. Oradan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ver ben açayım. Seç bakalım. Zaten hepsini açamıyorum. Aa, şansa bak. İkimiz de güzel başladık. Yiyebilirsin. <laughs> İkimiz de gayet şanslı başladık ya. Tabii hiçbir şeysiz gelince çok aldın değil mi? <laughs> Sinsi. <laughs> Hadi ye. <laughs> Çok acıktım, hadi ye, hızlı ye. <laughs> Çok güzel ya tadı da, lanet olsun. O kadar acıkmışım ki çok güzel geliyor. Kırıyorum.
Ben joker çekmeyi planlıyorum.
Bu kadar az karttan istiyorum.
Çünkü ayran içmek istiyorum.
Ayran içecek. Allah'ım.
Çek.
<laughs> Şeker gel.
Ama joker çeken ayran içme hakkına sahip oluyor. Yemiyorsun noodle.
Sadece ayran mı?
Evet. <laughs> Beste tozlu ayran diyor.
Oh be. Oh be, ayran içemeyenler utansın.
Of ya, inşallah ben de ayran içerim. Ben keşke mayonezli diye bir seçenek de olsaydı. <laughs>
<laughs> Kırdı. Ver bakalım. Seç. Dürüm. Dürürürü. <laughs> Ya sen çok şanslısın. Neyse ben daha şanslıyım. Seçtiği kartı ben yana koyuyorum.
Tam kaseye koymama gerek yok. Nasılsa içine acı dökmeyeceğime göre.
Tamam, istediğin gibi yiyebilirsin.
Sen kır o sırada.
Ben şu aşağıdakilerden çekmek istiyorum.
Allah.
Allah'ım ben de ne olur bir gün yiyeyim. <laughs> Hepsini bu kız yedi ya. Aç. Hadi. Noodle, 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 noodle.
Tamam, yedim.
Noodle, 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 noodle. Seni seçiyorum Pikachu.
<laughs> Hem de yedi mi?
Aa, oha 7 pimçik mi atacağım? Pimçik yalnız. Pul biber kaşık mı atacağım abi?
Hayır canım, 7 çay kaşığı.
Yuu, abartıyorsun. Abi yok ya, biz bunu yemiyoruz. Yemeklere bile katmıyoruz ki.
7 pinçik at, tamam. O çok, o çok, o çok Beste.
Bu da az. Biraz daha koyacağım.
Yok yok, yeter.
Tamam getir, ben 7'ye karşılık geleni ben koyayım.
Bak şimdi.
Sen benimkini de sen koy.
Kanka bak çay kaşığı koymayacaksın ama. Abi saçmalıyorsun ucundan ucundan.
<laughs> Ya tamam, ben mesela 2 çay kaşığı koyacağım diyeceğim bu 7 pinçik eder.
Tamam hadi. Yeter bence bu.
Yok yok etmez bu.
Tamam bence bu yeter kanka artık.
Yok yok.
Ya yeter kanka artık.
Göster kameraya. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Oo! Bir kokla.
Ye onu ye.
<laughs>
Oha! Oha gerçekten çok acı kokuyor. Yemek yasak değil mi çıkmadığı sürece?
Ya kanka yasak tabii ki. Allah Allah. Arkadaşlar yiyorum, hakkınızı helal edin. Umarım bir sonraki videoda yine görüşebiliriz. Allah.
O kadar da yenmezsin be. Çok kötü kokuyordu ama. Acı mı? Çok acı mı? Kaç acı? Beste yandın mı?
<laughs> Çok kötü. Gerçekten ağzıma üflemesine ihtiyacım var.
Beste.
Kırmızı çeken yemin ederim.
Biraz ayran iç.
Yok. Ayran içemem. Oo!
Çok mu yandın?
Çok acı. Aşırı ve inanılmaz derece. Tamam, devam edebiliriz.
Acıyor mu?
Kanka çok acı diyorum sana. Hala bana acı. Lensi fırtlayacak şimdi noodle'ın içine, yemin ederim.
<laughs> Aa, Beste'nin yeni lensi. Beste söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar Beste kendine yeni lens aldı.
Benim yeni lenslerim var. Evet, bundan önceki videolarımdan birinde lens takanlara bir sürü saydırmıştım ama ben de takıyorum şu an.
Çok güzel değil mi? Ela bence daha çok yakışıyor bu arada.
Bence de. Bir de ben şunu söyleyeyim, ben bu kadar açık renkli olduğunu fark... Ya yemesene kardeşim.
Ay, çok acıktım valla.
Hadi kır. Ah. Gerçekten deli acı.
Şöyle tut. Ben şu en sondakini alacağım. Ay ayran çıktı.
Allah benim belamı mı vermiş? Ne olmuş anlamıyorum ki yani.
Bir yudum mu içecektim?
Evet. Bak yemin ederim ceza puanı getiririm sana.
Tamam, bir yudum içtim.
Aha sıra bende. Ben şu alttakilerden istiyorum.
Çek.
Ya unuttum ne oldu, mal gibi bakıyorum.
<laughs>
Acı biber sosu ya.
Bence bak ya bu daha acıysa. Bunu ilk defa açıyoruz.
Kanka bu daha acı olamaz ya. Ben şu pul biberleri sileyim de çünkü bunu artık yemek zorunda değilim.
Açık mı bu?
Açmamıştık hiç. Açıksa da <laughs> birileri açmış demek.
Ama şu kapalıydı kafasının.
Tamam aşkım, o zaman sıkıntı yok.
Beste açık mı?
Kanka bakayım. Ver şunu.
Açık mı bu? <laughs>
<laughs> Kanka versene. Hiçbir şey vermiyor ya bana.
Dur. Hı.
Bakayım.
<laughs> Ne yaptın?
Boğazıma pul biber takın. Bu daha iyi kokuyor ondan.
Hayır, o daha kötü kokuyor gerçekten. O daha acı kokuyor.
Tamam. Bir lokma noodle'ımı alıyorum.
Kaç şey dökecektim? Elime bulaştı, elime bulaştı. Beste, beste.
<laughs> Al. Salak.
3 tane mi?
3.
Ben mi döküyorum?
Sen döküyorsun. Bak 3 damla.
Al sen dök.
Kardeşim. 3 damla.
Hiç dökülmüyor ki.
Ver ben dökeyim. 1, 2,
Bu kadarcık mı?
3. Aa, bu kadar işte 3 damla. Ya sen ne vicdansız, insafsız bir insansın ya. Bak bu kadar bile bence çok yani zaten.
Tamam tamam. Ye bakayım. Acı mı?
Hissetmiyorum ki sen.
Değil o zaman.
Yok be. Bir ağzım acıyor zaten.
Sıra bende.
Pek bir şey hissetmedim. Evet, sıra
Ben hiç acı yemek istemiyorum.
Ece Kuş'ta ve inşallah çok güzel acılar yer.
Özellikle şu an. İnşallah ayran içerim ve yemek yerim.
Hadi. Kırdı.
Şu ortadan alacağım.
O parçayı istiyor. Bu parçayı mı istiyoruz?
Evet.
Ve çekiyor. Bir kere daha joker çekersen ben bu oyunu bırakıyorum. Ya!
Evet.
Yeter be abi. Böyle bir şans mı olur ya? Dümdüz noodle yiyor ya. Noodle bitti. Gözüm kaldı noodle'la. <laughs> Afiyet olsun gülüm. Bu kızın şansına ben de istiyorum ya. Yemin ederim. Zengin koca bulursun inşallah bu şansla bir gün. Ha? Bulamazsan kanka ben bu videoyu izleteceğim sana. Buradaki hayattaki bütün şansı burada mı kullandın? Mikrofonuma lütfen. Alır mısın onu?
Çok özür dilerim.
Kaç lira o haberin var değil mi? Sıra bende. Buradan kırıyorum. Bunu istiyorum. <laughs> Hayatım. Kanka bak yine acı çıkmasın ya. Ağlayacağım yeter artık ya. İki kere üst üste acı çıktı ya. Joker sayılır bu.
Kırmızı mı?
Ama bu Joker. Kırmızı normal kartta kanka sayısı yok.
Şalgam içeceksin.
Ne şalgama? Joker ayran içiyorum işte. Deli ya bu kız beni kandırmaya çalışıyor.
Bunu karıştırıyorum. Çünkü baktım az önce.
Çok iyi geldi.
Ben de buradan çekeceğim.
Tamam. Ne yaptı lan? <laughs> Bir şey yaptıysa yazın.
<laughs> Vallahi karıştı. <laughs>
<laughs> Hadi.
Şunu.
Gerçi bu kız saftır. Allah'ım delireceğim, çıkan karta bak. Bir yudum içiyorsun.
Bir yudum içtim.
<laughs> Bir yuduma bak yemin ederim. <laughs> Dur bu kartı şey yapalım.
Hadi ya, ben noodle yemek istiyorum.
Sıra bende. Kanka ben şöyle kırıp şu kadarcık kartın içinden seçmek istiyorum. Hadi bakalım.
İnşallah hayırlısı olur canım.
<laughs>
<laughs>
Bursalı kankam bana hayırlısını diledi. Ah hayırlısı oldu. Evet teşekkürler. Hemen noodle yiyorum.
Ya bir kere bile acı yemedi, ağlayacağım şimdi ya.
Bu arada son videoda Beste ile olan videomda çok güzel yorumlar yapanınız, beni Instagram'dan takip edenleriniz oldu. Çirkin yazanlar da oldu. <laughs> Beni üzdünüz yani açıkçası. Çünkü kimsenin yüzüne karşı çirkin olduğunu söylemek bence şey değil. Yani düzgün bir hareket değil en azından.
İnsancıl değil, etik değil. Hayvanca.
İyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Ama güzel şeyler yazan çok fazla insan oldu. Onların hepsine çok teşekkür ederim. Ve kanalımdaki videoda izleyebilirsiniz.
<laughs> Para kanka.
<laughs> Reklamı yaptım 2 dakikada.
Para var.
Para mı vereyim?
Evet.
Niye?
Reklam yaptım. Hadi bakalım. Kır. Kedilik taslama, kır. Kırdın mı?
Nasıl bana acı gelmiyor ya. Arkadaşlar ben az önce acı yedim ama maalesef Beste dedi ki kamera çekmeyi durdurmuş dedi. O yüzden şimdi bir daha yiyeceğim aynı acıyı.
Yok yok yeme.
Yiyeyim yiyeyim ya.
Yok yok kanka yeme.
Ama Beste o kadar beklediler, izlemediler. 3000 çık mı ne çıkmıştı?
Abi yazık ya. Gerçekten yani Kur'an çarpsın yedi.
Yemin ederim yedim ya. Vallahi bakın hatta kasede pul biberler kaldı.
Çekmiyor. Çekmemiş daha doğrusu.
Çekmemiş orayı, kaydetmemiş.
Kıyamam ya.
Dök yine yiyeceğim. Çok acıydı ama.
Tamam, sonraki biber sosu çıkmıştı. O zaman biraz daha az dökeyim. Biraz da biber sosu. <laughs> Çok azaldı yani.
Bakın. Az dedi de bu. Tamam.
Elimden kaçıverdi kız. <laughs> Yeter! Mikrofon düştü. Kız korktu.
Peçetem var çünkü az önce çok acı yediğim için burnum akıyor hala da. Ve şimdi tekrardan acı yiyeceğim. Kestik çünkü o sırada mikrofon çıktı. Yoksa benim acım aynı acı duruyor. Bu kadar. Gerçekten çok acı.
Çok kötü ya. Az önce yedi, neredeyse kusuyordu. O kadar acı ki çünkü. Gitti güzelim kız. Gitti minnak kız. Dayan. Az önce bayağı kötü şeyler söylemiştim ama şimdi söylemeyeceğim. Bu ikinci işi gerçekten. Annem yeme tamam ya. Ne olur yeme. <laughs> Alışmışsın ha. <laughs> Sakın kusayım deme.
Burnum.
Sakın kusayım deme. Tamam. Serinlik. Bak serinlik.
Ah!
Ay çok kötü bir acı ya. Aman.
Tamam.
Ya o kadar acı.
Sana bir yudum ayran içme hakkı var. İç.
Niye var?
Kanka iki kere yedin üst üste çıkmamasına rağmen. Sırf onlar görsün diye. Onlar da ister. Hadi iç bir yudum.
Şimdi bana küfür ederler ben ayran içersem.
Hayır hayır iç, ben izin veriyorum. Bu kanalın patronu benim, kaymak tayfam her zaman dediğime uyar. Tamam. Evet, biz peki ne yaptık? Video kapanınca bir de şunu yaptık. Bu kadarcık karta iki tane artı 4 ekledik. Ve dedik ki artık o artı 4'ü birileri yesin. Yani birine çıksın dedik. Muhtemelen ikimizden birine çıkacak. Çıkana kadar çekelim mi? Tamam hadi. Dur ben çekiyorum, sen yedin zaten. Karıştır biraz, gördün falan olmasın hayatım. <laughs>
Şu kadarcık kartta 2 tane artı 4 var.
Tamam.
Yo, bir tane var.
İki tane var.
Ha tamam.
Tamam mı? Çekeyim mi?
Dur. Ayran işte.
Gelmedi. Yok, gelene kadar çekelim, gelen yesin.
Hadi öyle diyorsun.
Hı hı, öyle diyorum evet.
O zaman karıştırıyorum çünkü ben baktım arkadaşlar.
Evet, bana ver.
Şöyle direkt şöyle tutalım o zaman.
Hadi. Çek.
Sen tut. Çünkü benim elim pek şey değil. Heh. Sen bir elin, tek elinle tut, diğer elinle de çekersin.
Sıra sende. Tamam. <laughs> Bu iyice kumara, Rus ruletine bağladık ha. Abi bari bu kadar erken olmasaydı ya.
Beste valla ben çok kötü yanıyorum.
Geçmiş olsun o zaman bana.
Şimdi Beste arkadaşlar bu arada videonun kesildiği kısımda çok büyük bir zevk almıştı benim acı yememden.
Evet, bayağı büyük zevk almıştım. Ondan sonra ikinci kez yediği için üzüldüm açıkçası.
Tek lokmalık koy.
Ya sen de bir insaf. El insafsız. <laughs> Tamam. Koydum, bu kadar yeter. Şimdi onu döküyorsun. Bak ondan az dök kanka. Bak ondan kanka. Tamam.
Tamam.
Biber sosu döküyoruz ve ben bunun yanında bir de şalgam içiyorum.
Ve şalgam inanılmaz acı. Hatta şeyini, şişesini göstersene Beste.
Acılı.
<laughs> Acılı evet.
Bu da kanıtımız olsun. Şimdi şey diyorlarmış, hayır o acılı ama sizin döktüğünüz acısız.
O kadar da yani. Prodüksiyon yok bir kere o kadar.
<laughs> Para yok para. <laughs>
İstediğim kadar mı döküyorum?
Evet. Bu joker sana yarayan bir joker. Yeter kanka. Bir de şalgam içeceğim.
Ye.
Hoş geldin ya yüreğime. Boş gelme. El alem ne der. Acıyınca ses güzelleşiyor mu? Şöyle bir şey var mı acaba?
Dene bakalım. <laughs> Of arkadaşlar çok acı. Artık yarışma bittiğine göre ben içebilirim.
Abo.
Oo!
<laughs> Beste iyi misin?
Kanka pul biberler. Bak yine hepsi o kadar değil. Gözüm yaşarıyor. <laughs> Lensim çıkacak.
<laughs> Aa, senin de gözlerinin lens olduğu kısmı acaba kaydetti mi?
<laughs> Kanka. Neresi, hangi kısım?
Sormuştuk yeni güzel mi diye lenslerin. <laughs>
Bilmiyorum ya. Lensim var, güzel mi ayol? <laughs> O zaman bittiğine göre ben de ayran içebilirim. <laughs> Burnuma.
Evet iç iç. Burnundan sümük geldi kızın, o kadar şey ki. <laughs>
Aa, benim midem bulandı, biz gidelim. Benim gerçekten ciddi anlamda acıdan midem bulandı.
Gerçekten acı o kadar acı ki mide bulandırıyor.
Sizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda civcivi görmek istiyorsanız 10.000 like'ı geçerse iyi olur, seviniriz. Civciv de gelmiş olur. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.